Her fırsatta faize karşı savaştığını iddia eden Sayın Erdoğan iktidarı, kamu bankaları vasıtasıyla faizli kredi vermekten çekinmiyor. Hem de yüksek faizli kredi. Öyle bir ekonomik model kurdular ki faize bulaşmak istemeyenler ekonomik açıdan zarar ediyorlar. Yok oluyorlar adeta şirketler. Kurdukları bu sistemde faizle kredi çekenler kendilerini enflasyona karşı bir şekilde korumayı başarırken faiz sisteminin dışında kalmak isteyenler ve sabit gelirliler her geçen gün eziliyorlar. Bu nasıl faizle mücadele anlamak mümkün değil. Sayın Erdoğan'a söyleyecek sözümüz kalmadı artık. Ama milletimize bir kez daha hatırlatmak ve ısrarla vurgulamak istiyorum ki Erdoğan iktidarı bu milleti maalesef faiz lobilerine esir etmiştir. Hem de faize karşı bir politika yürütüyor iddiasıyla. Bu kadar çelişki, bu kadar gafleti anlamak mümkün değil, emin olun. Bir taraftan faiz zirve yapacak, durmayacak, her geçen gün artacak. Gariban insanlar her geçen gün daha da fakirleşecek. Faizsiz iş yapmak isteyen esnaf ve müesseseler yok olacak ve siz faizle mücadelede başarılı olduğunuzu iddia edecek. Nas var, ben başka türlü yapmam. Banka faizlerinde nas yok mu? Efendim ben ona karışmıyorum. Ne demek karışmıyorum ya? Merkez Bankası faizleri öbür faizi tetikliyor. Bu kadar amalık olmaz. Daha ağır bir ifadeyi kullanmak istemem. Bankalar her geçen ay karını katlarken vatandaşımız ise maalesef her geçen gün yoksullaşmaktadır. Bakınız, faiz ve faiz gideri unsurlar ile görev zararları için bütçeden yıllık ilk 8 ayda 423,3 milyar lira pay ayrılırken, 423 lira pay ayrılırken tarıma ayrılan kaynak sadece 26 milyar lira. Kanunen vermeleri icap eden miktarın çok altında, yarısı mesafesinde. Bundan 16 sene önce 17 sene önce bir kanun çıkardılar. Milli gelirinin en az %1'i tarıma destek olarak verecekler diye bu kanunu bir kere bile uygulamadılar. Hem kanun çıkaracaksınız hem de o kanunu uygulamayacaksınız. İşte biz de buna bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler. Ve demin verdiğim rakamlara ilaveten karşılaştırmak mecburiyetinde kaldığımız başka bir rakam da işte bu dönemde yatırıma ayrılan pay sadece 107,9 yani 108 milyar liradır. Ne dedik, faize giden 423 milyar lira para. Bu veriler iktidarın tercihini ve önceliklerini açık ve çarpıcı bir şekilde gözler önüne sermektedir.